Merhaba, ben öğretmen Kutlay Akdogan. Adobe Illustrator dersimizin ilkine başlamadan önce bu dersleri neden yayınlıyorum? Bunun sebebini açıklamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle benim alanım AutoCAD, SolidWorks gibi programlarda iki boyutlu, üç boyutlu ve katı model tasarımları yapmaktı. Zaten bu konuda YouTube'daki kanalımda bu videoları yayınlıyorum. Illustrator'a gelince bunun sebebi arkadaşlar, ben Ankara Altındağ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğretmenim. Bu sene okulumuzda bakanlığımız ilk kez Ankara'da tasarım teknolojileri alanını açmış bulunmakta. Tasarım teknolojileri alanının endüstriyel ürünler tasarımı dalında şu an okutulan derslerden iki tanesi temel tasarım ve temel desen dersleri. Bu derslerin birçok kısmı elle çizim uygulaması olması bakımından yürütülürken ben bir kısmının da Adobe Illustrator programında dijital ortamda uygulanarak yapılmasını uygun gördüğümden özellikle öğrencilerim için bu dersleri hazırlıyorum. Tabii öğrencilerim için hazırlıyorum ama yine YouTube'da kanalımda bu videoları yayınlayacağım. Umarım bu konuda Illustrator kullanıcılarına da faydalı olabilirim diye düşünüyorum. Sözün kısası, ilk dersimizde Illustrator'da bir çiçek veya gül tasarımı yapacağız. Bunun için hemen File'dan New ile arkadaşlar yeni bir çalışma ortamı oluşturuyoruz. Name kısmına çiçek tasarımı yapacağımdan dolayı çiçek adını veriyorum. Profile kısmında özeli seçtim, custom arkadaşlar. Number of artboards'ta yani kaç çalışma sayfası kullanacağım? Burada bir çalışma sayfası kullanacağım. Size olarak arkadaşlar genişlik 800 piksel, yüksekliğimiz 800 piksel olacak biçimde ayarladım. Units birim olarak pikseli seçtim. Orientation'da ise yani kağıt konumunun ise yatay ve dikey olması şu an çok önemli değil. Zira kağıt genişliklerimiz ve yüksekliklerimiz aynı boyutta. Bleed kısmında kesme payı bırakmıyorum şu an. Color modda ise CMYK'yı kullandım. Yani bu çalışmayı bir çıktı halinde alabileceğimi varsayarak. Çözünürlük olarak da 300'ü kullandım ve OK dedim.
Çiçek tasarımı için önce ya da gül tasarımı veya çiçek tasarımı için gülün veya çiçeğin önce tek yaprağını oluşturmak istiyorum. Bunun için Ellipse Tool'u kullanarak bir daire oluşturacağım. Fakat öncelikle renk ayarlarını yapmamız lazım. Illustrator'da bir dolgu rengimiz vardır, fill. Bir de stroke dediğimiz arkadaşlar çizgi kalınlığımız ya da çerçeve çizgimiz vardır. Ben önce stroke'u, çerçeve çizgisini seçiyorum ve alt kısımdan none ile çerçeve çizgisi kullanmayacağımı belirtiyorum. Dolgu rengi olarak da siyah kullanmak istiyorum. Bunun için buradan siyah, black rengini seçtim ve bu konumdayken Ellipse tool'umu aldım. Şimdi elipse normal olarak eliptik parçalar, dairesel parçalar çizebilirsiniz. Ama tam daire çizmek için arkadaşlar kullanmamız gereken klavye tuşu Shift ile beraber çizim yaparsanız tam daire çizersiniz. Ctrl Z ile geri aldım. Görmüş olduğunuz gibi tam daire çiziyorum ama merkezde aşağı doğru kaymakta. Tekrar gösteriyorum. Merkezde aşağı doğru kaymakta. Eğer merkezin de sabit olarak kalmasını istiyorsanız ve tam daire çizmek istiyorsanız Alt ve Shift tuşlarını birlikte basarak daire çiziyorsunuz. Şu şekilde dairemizi oluşturduk. Dolgu rengimiz siyah, çerçeve rengimiz yok. Yani stroke yok. Bu aşamada ben bu daire üzerinde deformasyonlar yapmak istiyorum. Yani daireyi deforme etmek istiyorum. Şekil değişikliğine uğratmak istiyorum. Bunun için buradaki Direct Selection Tool'u kullanıyorum. Direct Selection Tool'u aldığımda arkadaşlar bu daire üzerinde görmüş olduğunuz Anchor Point diye adlandırılan 4 nokta mevcut. Alttaki noktaya tıklıyorum. Alttaki noktaya tıkladığımda bu anchor pointleri düzenleyebileceğimiz çekiştirme çubukçukları çıkmakta. Bu aşamada iken alttaki noktayı tutup şu şekilde aşağı doğru faremle çekiyorum. Çekerken sağa sola kaymaması için Shift tuşunu kullanabilirsiniz. Şu şekilde göz kararıyla yaklaşık olarak arkadaşlar şu boyutta çekiştirdim. Selection tool'umu aldım, bir miktar bu geometrimi yukarı taşıdım. Biraz da Selection Tool'dayken bu şekilde soldan ve sağdan bu kısmı daraltıyorum.
Şimdi buradaki uç kısmı sivrileştirmek, keskinleştirmek istiyorum. Bunun için kullanacağımız araç arkadaşlar buradan Pen Tool'un altındaki Anchor Paint Point Tool. Anchor Point Tool. Bunu alıp şuradaki uç noktaya tıkladığınızda bu kısmın sivrileştiğini görüyorsunuz. Anchor Point Tool'u anlatabilmek için hemen bir ek sayfa açıp tekrar bir daire çizersem arkadaşlar. Tabii şu şekilde buradan dolgu rengiyle stroke'u yer değiştiriyorum. Hatta stroke olmasın. Anchor Point aldığımda her köşeye Anchor Point'lere tıkladığımda geometrinin değiştiğini görüyorsunuz. Anchor Point'i de bu şekilde yuvarlak yüzeyleri keskin köşeli hale getirebilmek için kullanıyorsunuz. Bu sayfayı kapatalım. Biz uygulamamıza devam edelim. Bu benim gülümde veya çiçeğimde arkadaşlar bir yaprağı olacak. Burada kullanacağım renklerin arkadaşlar pastel tonlarda olmasını istiyorum. Yani şuradaki swatches'taki renkler pastel renkler değil, bunlar temel renkler. Ben pastel renkler istiyorum. Swatches tool'u açtığımızda buradaki renkleri görüyorsunuz. Ben buraya farklı renkler eklemek istiyorum. Bunun için Adobe Illustrator'un kütüphanesini kullanacağım. Yani renk kütüphanesini. Nasıl yapacağım? Buradaki Options butonlarına basıyorum veya buradaki Swatch Libraries menü butonuna basarak buradan arkadaşlar Color Box yani kitap renkleri seçeneğinden Pantone CMYK Coated dediğimiz bir renk grubunu çağırıyorum. Bu şekilde pastel renklerden oluşan bir renk grubu karşıma geldi. Öncelikle pembe tonları kullanacağım. Yaklaşık şöyle olsun. Şu an nesnem ya da objem seçili iken en açık pembe rengini bu nesneye uyguluyorum. Daha sonra arkadaşlar yeni bir komut kullanacağız burada. Öncelikle seçili olmaktan çıkmak için herhangi bir yere tıkladım. Şimdi renkleri farklı bir yöntemle, farklı bir komutla dağıtacağız. Bu da arkadaşlar buradaki Mesh Tool. Mesh Tool'u Kullanmadan önce buradaki pembenin bir koyu tonunu seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve Mesh Tool'u çalıştırdığımda bu objem üzerine geldiğimde yaklaşık şu bölgeye fareme tıklıyorum. Tıkladığımda dikkat etmiş olduğunuz gibi Mesh Tool bu rengi buraya pastel biçimde ve uygun bir dağılımla yaydı. Daha sonra Direct Selection alıp şu alt kısımdaki 3 noktayı seçecek biçimde bir pencere ile bu 3 noktayı seçiyoruz. Buraya biraz daha koyu bir pembe tonu eklemek istiyorum. Şu şekilde ekledim. Bunları dikkat ederseniz arkadaşlar Mesh Tool ile yapıyoruz. Şimdi Selection Tool ile objemi seçiyorum. Ve boyutunu küçültmek için Alt ve Shift tuşunu birlikte kullanarak bu alt köşelerden biriyle Scale, yani ölçekliyorum, küçültüyorum. Şu şekilde küçültüyorum. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra çoğaltma işlemi yapmam lazım. Bunları döndürerek. Döndürme komutumuz burada görmüş olduğunuz gibi rotate komutu. Öncelikle rotate komutunu çift tıklayarak çalıştırıyorum. Buradaki amacım arkadaşlar, hatta bunu önce objemizi seçelim. Selection Tool ile. Şimdi rotate komutunu çift tıklayarak açalım. Buradaki amacım şu. Bu açıyı belirleyerek buradaki döndürme merkezi etrafında döndürerek bunu çoğaltmak. Şöyle bir değer kullanmak istiyorum. 360 derece bir turdur. Slash koyuyorum. Örneğin 12 adet olmasını istiyorum. Yani 360 bölü 12 açısında bir bölüntü istiyorum. Yani bu yapraktan 12 adet çoğaltmam lazım. OK dedim. Fakat burada şöyle bir hatamız oldu arkadaşlar. Döndürme merkezimiz burada kaldı. Buradan döndürürsek yapacağımız işlem çiçeğe veya güle benzemeyecektir. Bu döndürme merkezinin bu uçta olmasını istiyorum. Ve yapmam gereken alt tuşuna basarak bu anchor yazan kısma tıklıyorum.
Tıkladığımda döndürme merkezi buraya taşınıyor. Aynı zamanda rotate ile ilgili ayar penceremde karşıma geliyor. Biraz önce yapmış olduğum 360 bölü 12 seçeneğini kullanıyorum ve copy düğmesine basıyorum. Copy düğmesine bastıktan sonra 12 adet bundan çoğaltmam lazım. Bu işlemleri tekrar tekrar rotate ile yapmak yerine kullanacağımız bir klavye kısa yol tuşumuz var. Ctrl D ile hızlı biçimde dairesel ve doğrusal çoğaltma yapabiliyoruz. Son yaptığımız işlemi aynı merkezde çoğaltmak için Ctrl D tuşlarına basacağım. Ctrl tuşuna bastım. 12 adet gül yaprağım olması lazım. Çünkü 360 bölü 12 yazmıştım. Bunun için 2 olduğunu görüyorum şu an ekranda. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 olacak biçimde Ctrl tuşuna basılıyken D tuşuna basmış bulunmaktayım. Böylece gülümüzün yapraklarıyla beraber bir kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi bu kısmını yaptıktan sonra arkadaşlar, dikkat etmiş olduğunuz gibi gülün her bir yaprağı birbirinden bağımsız. Öncelikle benim bunları gruplandırmam lazım. Gruplandırma yapmak için arkadaşlar Object'ten grup seçmem lazım. Tabi bundan önce Selection Tool ile gülün tüm yapraklarını bu şekilde seçiyorum. Object'ten Grup. Klavye kısa yolunu görüyorsunuz. Ctrl G. İsterseniz klavyeden de bunu yapabilirsiniz. Şu şekilde yaptığımda artık gülün bütün yaprakları ve diğer kısımları tek parça haline geliyor. Bu şekilde seçiliyken ben oluşturduğum bu desenden daha küçüğünden bir tane daha yapmak istiyorum. Bunun için kullanacağımız komut Object'ten Transform'dan Transform Each komutu. Transform Each komutunu çalıştırdığımda yukarıdaki Scale ölçekle kısmından örneğin %85 oranlarını getiriyorum. Bu şekilde küçülterek bundan bir kopya oluşturmak istiyorum. Bu kopyayı oluştururken yine Preview düğmesini açın ki ne yaptığınızı görebilirsiniz. Ve daha sonra da Angle'la, açıyla da arkadaşlar, örneğin 15 derecelik açı verdiğimde nasıl olacak bakalım.
Copy dedim. Evet. Şu şekilde istediğim biçimde %85 oranında küçültülmüş ya da %15 oranında küçültülmüş bir kopyasını oluşturdum. Ne ile oluşturdum? Tekrar Ctrl Z ile geri geliyorum. Object, Transform, Transform Each'ten geldik. Ölçekleme değerlerimi %85 ayarladım. Döndürme açımı 15 derece yaptım ve copy düğmesine basarak kopyasını oluşturdum. Aynı işlemi yine bir kez daha yapıp küçültmek istersem tekrar Object, Transform Each, Transform Each'e gelmiyoruz. Bizim çok kullanışlı komutumuz olan Ctrl D ile bu son işlemi tekrarlayabiliyoruz. Ctrl D'ye bir daha bastığımda görmüş olduğunuz gibi gülün grubundan küçülterek bir adet daha yaptım. Tekrar bir Ctrl D'ye bastım. Bir adet daha oluştu. Bu kadarlık yeterli. Selection Tool seçiliyken boşluğa tıkladım ve şu şekilde gülümü oluşturdum. Fakat son oluşturduğum kısımlarda yine bağımsız. Bunları da gruplamam lazım. Yine tamamını seçiyorum. Ve buradan arkadaşlar yine Object'ten grup yapıyorum ya da Ctrl G diyorum. Artık bunlar tek parça haline geldi. Evet, bu gülü küçültebilmek için, yani scale yapabilmek için, ölçekleyebilmek için Alt ve Shift tuşlarına bastım. Bu köşeden çekiştirerekten Alt ve Shift tuşunu kullandım, dikkat edin. Şu şekilde bir miktar küçülttüm ve şu köşeye aldım. Devam edelim.